Bismillahirrahmanirrahim. Söyleyin bakalım, gökleri, yeri, yağmuru, bağları, bahçeleri kim yarattı? Allah'tan başka bir ilah mı yarattı? Yeryüzünü bir yerleşke yapan, aralarından nehirler akıtan, dağları bir kazık gibi çakan kimdir? Zor durumda kalanların duasına icabet eden, belaları def eden ve dünyada sizi halife yapan kimdir? Allah'tan başkası mı? Karanlıklarda bile size yol gösteren, yağmurdan önce rahmetin müjdecisi rüzgarları estiren kimdir? Allah'tan başkası mı? Mahlukatı ilk yaratan, yerden gökten size rızık veren kimdir? Allah'tan başkası mı? Şu halde ahiret hayatı için yeniden dirileceğinize niye bu kadar şaşıyorsunuz ki? Şu kadar var ki arkasını dönüp gidene laf anlatmak mümkün değildir. Kör gibi davrananlara yol göstermek de mümkün değildir. Zira anlamak için iki şey lazımdır: İman ve teslimiyet. Hürriyet, Allah'ın insanlara bahşettiği bir değer ve sorumluluktur. Ne zaman ki insanların vicdan hürriyeti zorbaların eline düşmüşse, bir taraftan Firavun gibi zalimler sahneye çıkmış, diğer taraftan insanlar kölelik muamelesine maruz bırakılmışlardır. Cereyan eden bir kavgaya tarafgirlik duygusuyla müdahale ederseniz, hiç istemediğiniz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Bu itibarla taraf seçerken kıstasınız hak olmalıdır, halk değil. Daha da önemlisi, kavgalarda taraf seçmek yerine sulh yani barış için çaba göstermek esas olmalıdır. Eğer zulüm ve haksızlık bir toplumun en belirgin vasfı haline gelmişse, artık o toplumun bir güvencesi kalmamıştır. Her an ve herhangi bir şekilde felaketlere maruz kalacakları muhakkaktır. Zira zulüm ile abad olan hiçbir kavim yoktur. Diğer taraftan unutmamalısınız ki malınız ve imkanlarınız çoğaldıkça tehlikeniz de artar. Çünkü cenneti kazanmak için verilen imkanları daha çok dünya kazanmak için kullanırsanız, kendi malınızla cehennemi satın almış olursunuz. Onun için Rabbinizin verdiği nimetlerden elbette ki faydalanacaksınız. Ama ahiretinizi de unutmayın. Aksini düşünen varsa Karunları hatırlasın.
Bilesiniz ki ahiret yurdu dünyada iken üstünlük taslamayan ve fesat peşinde koşmayanlara tahsis edilmiştir. Herhangi bir sınava tabi olmadan sadece iman ettim demekle yakanızı kurtaracağınızı mı zannediyorsunuz? Hayır, hayır. İman davasında kim sadık, kim yalancı ortaya çıkarılacaktır. Dolayısıyla iman davasındaki sadakatinizden taviz vermeyin. Anne babalarınız olsa bile sizi Allah'a isyan etmeye davet eden hiç kimseye itaat etmeyin. Zira bu dünyada günah ve isyanda dostluk kuranlar, yarın ahiret günü birbirlerine düşman olup lanet okuyacaklardır. Ey insanlar! Sadece Allah'a iman edin ve sadece O'na güvenin. Çünkü Allah'ın dışında kendisine bel bağladığınız her şey bir örümcek ağı gibi zayıftır. Dolayısıyla sizi kurtaramayacaktır. O halde Rabbinizin vahyettiğini okuyun ve namazı kılın. Zira namazı kıldıran bir anlayış sizi her türlü kötülüklerden alıkoyacaktır.